Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli Mihenk TV izleyici kardeşlerim, Allah nasip ederse bugün sizlere Feyzullah Kağıt hocamızla inşallah güzel bir program sunmaya çalışacağız. Konumuz gündemde olan konu, özellikle köpeklerin özelinde hayvanlarla ilgili hukuku konuşacağız bugün inşallah. Köpeklerin itlafı caiz midir? Hazreti Peygamber böyle bir emir vermiş midir? Verdiyse sonradan bu emri kaldırmış mıdır? Dolayısıyla bugün bu problemi sokaklarımızda olan insanların telef olmasına, insanların vefatına, öldürülmesine, hastanelik olmasına sebep olan bir durum var. Hayvanlarla olan ilişkilerimiz nasıl olmalı? Biz tabii ki şunu demiyoruz. Bazı insanların, bazı şahısların söylediği gibi işte aslında hayvanların da bu gezegen. Sonradan biz geldik. Hani biz işgalciymişiz gibi böyle bir bakışta değil. İslam ne söylüyor buna? Kur'an ne söylüyor? Sünnet ne söylüyor? Ve buradan fukahanın anladığı tavır nedir? Dönemsel olarak bunlar değişebilir mi? Özellikle hayvanlarla ilgili konuşunca herkes tabii kedi ve köpekle ilgili konuşuyor. Çünkü birçok insanın evinde beslediği, ilgi alaka duyduğu hayvan bunlar olduğu için. Ancak biz İslam'a baktığımız zaman da Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Neml suresinde, Ankebut suresinde, Bakara suresinde hayvanlarla ilgili Cenab-ı Hak bize efela yanzuruna ilel ibili keyfe hulikat, bakmazlar mı ki o deveyi Allah nasıl yarattı gibi Cenab-ı Hak ayeti kerimelerde, birçok ayeti kerimede ve sosyal hayatın içerisinde Hazreti Peygamber'in hayvanlarla olan ilişkisini görüyoruz. Hayvanlara yapılan eziyetlere Hazreti Peygamber'in karşı geldiğini görüyoruz. Biz bunları nasıl değerlendireceğiz? Tabii ki konu çok geniş. Laboratuvarlarda bugün kullanılıyor. Bir takım hayvanlar tıbbi tedavide kullanılıyor veya nakil yapılıyor. Birçok meseleyi Allah nasip ederse hocamızla bugün bunları konuşacağız. Hocamız bize inşallah bu kıymetli bilgileri verecek. Kedilerle ilgili rivayetleri, uydurma olan hadisler de var. Kedilerle ilgili hukukumuz nasıl olmalı, nasıl anlamalıyız? İnşallah bunlar için hocamıza bir takım sorular yönelteceğim. Hocam hayırlı akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben böylesine bir anlamlı programı hem de güncel olan programı tertip ettiği için Mihenk TV ekibine teşekkür ediyorum. İnşallah bizi izleyen dinleyicilerimiz de bu programdan müstefid olurlar.
İnşallah hocam, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Hocam sorularımız genel olarak belli bir kategorize ettim. Zaten bir giriş mukaddime mahiyetinde söyledim. Şöyle bir genel olaraktan İslam'ın hayvanlara, hayvan hukukuna bakışı nasıldır? Hayvanlarla bizim durumumuz, ilişkimiz ne açıda olmalıdır? Ve Hazreti Peygamber'in hadisleri var hayvanlarla ilgili. Gerek olaraktan yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de sizlere merhamet etsin. Bu kavramda, bu bağlamda nasıl anlamamız lazım? Allah Resulü'nün bize tavsiyeleri nedir? Nasıl hareket etmemizi istiyor bizden?
Evet, şimdi öncelikli olarak aslında hayvan haklarına geçmeden insanın Yeryüzündeki rolünü bir tespit etmek lazım hocam. İnsan yeryüzünde niye var ve bu kainatın yaratılışının merkezinde kim var? Bunu tespit edersek zaten hayvan hakları da insan merkezli çalışacak. Yani insanın hayvanlarla münasebetini konuşmak zorundayız. Zaten hayvanların hayvanlarla olan münasebetini mükellef noktasında konuşamıyoruz. Dolayısıyla şunu iyi bilmek lazım ki Cenab-ı Hak bu evreni, bu kainatı insanın hizmetine sunmuştur. Kur'an'ın pek çok surelerinde, pek çok ayetlerinde İşte ve sehhara lekumul leyle ve nehar. Gündüzü ve geceyi sizin hizmetinize verdi diyor. Teshir kelimesi hizmetine sunmak, emrine amade kılmak demektir. Sehhara lekumuş şemse vel kamer. Güneşi, ayı yine sizin hizmetinize sundu. Işığından ve ısısından istifadeniz için. Sehharal bahra, başka ayette denizi sizin hizmetinize sundu. Lite'külü minhu lahmen dariyya. Taze ondan et yiyesiniz, balıklardan istifade edesiniz diye. Şu ayet de genel olarak, umumi olarak geliyor. Ve sehhara leküm ma fis semavati ve ma fil arz. Câsiye suresinde.
Yerde
Bu zaten bütün hepsini kapsayan bir ifade. Cenab-ı Hak sizin hizmetinize sundu. Ma orada ismi mevsuldür. Fis semavati vel ardı. Yerde gökte ne varsa demektir.
Amin.
Arap dilinde isim mevsuller umum ifade eden kelimelerdir. Yani altındaki tüm fertleri içine alır demektir. Harici, istisnai bir durum olduğuna dair delil yoksa, yani o umumun içerisinden tahsis edilecek, dışarıya çıkarılacak harici bir delilimiz yoksa, bütün kainatta ne varsa hepsi insanın hizmetine sunulmuştur. Küllü ma fil kevn müsahharun lil insan. Kainatta ne varsa hepsi insanın hizmetine sunulmuştur. Dolayısıyla bunun içerisinde gezegenler de dahil olduğu gibi hayvanlar da aynı şekilde bunun içerisine dahildir. Umum kavramın içerisine dahildir. Bunu çıkaracak, istisna edecek bir delilimiz olmadığına göre bu böyledir. Ama insanın hizmetine sunması demek, insana canlılardan cansızlara varıncaya kadar her şeyi yapma salahiyeti ve yetkisi vermemiştir. Mesela zulüm dediğimiz şey bu canlılara da cansızlara da fark etmez, insana haram kılınmıştır. Tutup bir canlıya zulmettiğiniz takdirde nasıl olsa sizin hizmetinize verilmiştir, istediğinizi yapabilirsiniz şeklinde bir yetkiyle verilmemiştir bu hizmete sunma işi. Onlardan istifade edebilirsiniz. Mesela Nahl suresi 5. ayette vel en'ame halakaha, hayvanları da Cenab-ı Hak yaratmıştır buyuruyor. Leküm fiha dif'un. Sizin için o hayvanların yünlerinde, tüylerinde ısınma, derilerinden istifade edersiniz. Isınma aracı temin edersiniz. Ve menafi'u, başka menfaatleneceğiniz şeyler de var. Ve minâ te'külün, yeri geldi ihtiyaç duydunuz, onları usulüne uygun boğazlarsınız. Eti yenen hayvanları kastediyorum. Onlardan yeri geldiğinde yiyebilirsiniz. Vel hayle vel bigale vel hamira literkebuha, atları, katırları, eşekleri, bunları da binesiniz diye ve zine ayrıca süs unsuru olarak yarattı.
İşte yüklerinizi taşır, size yardımcı olur vesaire. Yani insanın hizmetine sunulmuş varlıklar olarak onlardan istifade edebilme yetkisi vermiş. Ama bununla birlikte insana asla zulmetmeyeceksin demiş. Nasıl ki bir insan başka bir insana zulmetme yetkisine sahip değilse, bir hayvana, büyüğünden küçüğüne varıncaya kadar bir hayvana zulmetme yetkisine sahip değildir. Bir canlının ötesinde tutup da mesela Allah'ın sizin hizmetinize sunduğu bir masayı, bir kitaba, yani zulmeder derecesine, onun da zulmü kendine göredir yani. Onu israf etmek, onu durduk yere kırmak, parçalamak, bu da caiz değil, bu da haram olan bir şey. Yani İslam sadece canlılara değil, aynı zamanda cemadata da, cansızlara da aynı hassasiyeti gösteriyor.
Yani bu manada şunu diyebilir miyiz hocam? Hani mesela tabak kırma şeyleri var. Tabak kırması veya arabamı işte götürüp yakacağım gibi veya israflar var yapılan bir takım.
Çok. Evet. Evet, evet.
Yani yemede bile aslında mubah olan bir şeyde bile külü veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifun ayeti var.
Evet.
Dolayısıyla aslında baktığımız zaman dediğiniz gibi sadece canlı değil, cansız varlıklarda dahi bir ölçü, bir tertip düzen var yani.
Aynen öyle hocam. Yani biz Allah'ın bize verdiği bu nimeti israfa kaçmadan, zulme kaçmadan bundan istifade edebiliriz demektir. Ama zulme kaçtığınız her yerde, ister canlıya karşı ister cansıza karşı fark etmez, haram olmuş oluyor. Hayvanlarla alakalı Efendimizin çok hadisleri var. Onların haklarına riayetle ilgili. İki tane en temel hadis önümüze çıkıyor. Birisi insanın cehennemi oluyor, öbürüsü cenneti oluyor. İkisi de Buhari ve Müslim'de geçen en sahih hadislerden görebileceğimiz hadislerdir. Birincisinde Efendimiz bir insandan bahsediyor. Yolda yürürken susanıyor ve bir kuyu görüyor ve su içmek için kuyuya iniyor, su içiyor. Kuyudan çıktığı zaman bir bakıyor ki orada bir köpek yelhez, ye'kulü sera minel ataş, böyle soluklanıyor. Susuzluktan dolayı adeta nemli toprağı yalıyor böyle, oradan susuzluğumu gidereyim diye. Düşünüyor, bana isabet eden, benim başıma gelen bu hal bunun da başına geldi. Bu da bir canlı diyor. Dolayısıyla tekrar kuyuya iniyor ve meslerin ayakkabısını su dolduruyor ve çıkıyor yukarıya, o köpeğe o sudan ikram ediyor. Bunu Efendimiz anlattıktan sonra Efendimiz naklediyor. Cenab-ı Hak şekerallahu lehu fegafera lehu. Allah onun yaptığı bu davranışı takdire şayan gördü ve onu affetti buyuruyor. Ve onun cenneti oldu. İşte canlıya verdiğiniz değerden, takdirden cennetinizi kazanıyorsunuz ve affa mazhar oluyorsunuz.
Hatta bir rivayetinde sanki böyle zina eden birisinin olduğu da, bagi, zinakar birisinin olduğu da söyleniyor.
Evet.
Bu şekilde bir af.
Evet. Tabii o rivayetler de var. O daha da işi önemli hale getiriyor.
Evet. Yani ne kadar büyük bir günah İslam'da ama buna rağmen Allah için belki affedilmesine bir sebep gibi.
Evet. Diğer taraftan bir kedi örneği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zikrediyor. Uzzibet imraetun fi hirratin hayne habesetha hatta matet cu'an. Bir kadın Bir kediyi hapsediyor ve o kediye dışarıya çıkması için kendisine göre yiyecek bulması, haşerattan vesaire yiyecek temin etmesi için de müsaade etmiyor ve orada hapsettiği yerde ölüyor. Böylesi bir kadın uzzibet, azaba düçar oluyor, azabı hak ediyor diyor, buyuruyor. Bu da madalyonun diğer yüzü.
Evet.
Diğer tarafta köpeğe verdiği sudan cennetini kazanıyor, mağfireti hak ediyor. Öbür taraftan bir kediyi hapsetmesinden kaynaklı olarak ölümüne sebebiyet verdiği için cehennemi hak ediyor.
Burada şu soru akla gelebiliyor hocam. Yani mesele biraz daha açıklansın diye söylüyorum. Mesela bu hadisleri okuduğumuz zaman tabii ki ümit var olmalıyız. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti geniş. Allah'ın affına bir sebeptir bu. Ancak bazı kardeşlerimiz mesela dinin diğer emirleriyle meşgul olmayıp sadece hani sanki bu hadise bakaraktan nasıl olsa böyle affolunuyorum. Başka hadisler de var buna benzer. İşte ben o zaman bir köpeğe su vermekle veya bir köpeğe beslemekle, bak siz de diyorsunuz, ben cennete gidebilirim o zaman. Diğer amelleri terk etme, İslam'ın diğer efendim önemsediği, bize emrettiği, Rabbimizin istediği isteklerini bir sanki böyle bir yüz çevirme var gibi bir durum oluşuyor. Bununla ilgili bu hadisleri nasıl anlamamız lazım o zaman?
Hocam ben bunlara şu zaviyeden bakıyorum. Kalbim temizcilik ekolü diye bir ekol var. Yani Allah'ın kendisine yüklediği ibadet vazifeleri, başta secde olmak üzere, namaz olmak üzere, oruç, zekat, hac ve diğer vazifeler. Bunları ıskalıyor, bunları yerine getirmiyor ama diğer taraftan bahsettiğimiz işte bir kediyi beslemesi ya da bir köpeğe su vermesi ya da bunları yapmayıp kalbinde insanlara karşı bir kin beslememesi, işte dedikodu yapmaması, haset etmemesi, gıybet etmemesine dayanarak işte bak benim kalbim temiz, bunlardan dolayı yani bu görevleri yapmadığından dolayı herhangi bir sorumluluğum olmaza getiriyor işi. Evet. Bu da şeytanın bir vesvesesidir. Şeytanın insanları idlal ettiği en önemli yollardan birisi bu. Şunu bilmek lazım. Her vazifenin kendisine göre bir mecrası vardır. Allah şunu farz kıldığı zaman sana onun farziyeti ayrıdır. Diğer tarafta diğerini haram kıldığı zaman onun haramlılığı ayrıdır. Bunları birbirine karıştırırsak şeytanın bu idlaline çanak tutmuş oluruz. Dolayısıyla Allah sana namazı farz kılmışsa bu farziyeti senin kalbinin temiz olması düşürmüyor. Kalbin temizdir diye namazın farziyeti ekimus salat diye Kur'an'da geçen onlarca ayet senin hakkından düşmüyor. Eğer düşüyor diye zannediyorsan bu şeytanın sana vesvesesi oluyor. Çünkü Cenab-ı Hak şöyle derdi. Ekimus salah, namazı kılın ama kalbi temiz olanlar kılmayabilir. Bu sorumluluğun dışındadır derdi. Öyle bir kayıt yok. Onun sorumluluğu ayrıdır. Senin hayvanlara karşı şefkatin, merhametin, bunun güzelliği ayrıdır. Onun için biri diğerine mesnet teşkil etmemesi lazım. Her birinin sorumluluğu kendi mecrasında gider. Bir güzelliği yaptığın zaman onun sevabını alırsın. Diğer taraftaki sorumluluğu yapmadığın zaman onun günahını alırsın.
Güzel olsun.
Bunlar kendi mecrasında yürünmesi gereken işler.
Evet.
Bir de şeyi söyleyeceğim hocam. Yani kediyle ilgili zaten hususi konuşacağız. Hani artıyla vesaireyle ilgili. İsterseniz oradan başlayalım hocam.
Olur.
Hayvan hukukuyla ilgili. Meşhur bazı hadisler var. Aklınızda gelen var mı? Benim bir iki tane böyle aklıma geliyor. Yani kediyle ilgili evet besleyebilir insan. Hanefi mezhebinde malumunuz işte bir kerahat söz konusu oluyor. Caizdir, değildir. Hani çok aramızda davvafı nedir?
Evet.
Çok dolaşandır. Ancak bunun yanında bir de muezza, yanılmıyorsam herhalde böyle bir muezza diye böyle bir şey var.
Muazze.
Bir hadis olarak okunuyor. Bu hadisin aslı var mı hocam? Böyle bir Efendimizin kedisi veya Hazreti Peygamber'in işte elini dokunduğu, işte nerede bir yılanı efendim katlettiği kedinin bundan dolayı Hazreti Peygamber sırtını okşadı.
Evet.
Nerede olursa olsun, nereden atarsanız atın, işte dört ayak üstüne düşer Hazreti Peygamber sırtını okşadı diye böyle kulaktan duyduğumuz genelde bunların bir aslı var mı?
Evet.
Böyle bir hadis var mı hocam?
Evet. Şimdi tabii bu tür bilgileri tespit edebilmek için hadis kaynaklarına başvurmamız lazım. Muazze ya da başka isimlerde böyle sağda solda gördüğümüz hadis diye aktarılan bazı rivayetler var ama görebildiğim kadarıyla sahih kaynaklarımızda böyle bir rivayet yok. Yani Muazze isminde Efendimizin kedisi olduğuna dair ya da evinde bir kedi beslediğine dair bir rivayet göremiyoruz. Sahih bir rivayet göremezsek bu durumda yok demek zorundayız.
Yani zayıf da var mıdır diyebileceğimiz bir şey var mı desek o da yok.
Evet. Zayıf da ben tespit edemedim, göremedim. Efendimizin kendisinin bizzat beslediği o anlamda bir kedi yok. Dolayısıyla olmayan bir şey yok diye demek zorundayız. Tabii yok diye Efendimiz bunu beslemedi diye bu haramdır, caiz değildir.
Caizliği ayrı tabii hocam.
Bu sonuca varmıyoruz.
Tabii.
Biz bir önce bir hakikati tespit etmek zorundayız.
Yani bizim şeyimiz şu hocam, yani Hazreti Peygamber'e böyle bir sözü isnat edebilir miyiz?
Evet.
Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir sözü var mı? Veya hayatında böyle bir şey yaşamış mı?
Evet. Efendimizin kendisinin bizzat beslediğine dair sahih hadis göremedik. En azından ben görmedim, tespit edemedim. Ancak kedi besleyenlerle alakalı nehyettiğine dair bir ifadesi yok.
İfade yok.
Ebu Hureyre radıyallahu anh bunların başında geliyor.
Ona geleceğim aslında hocam da şunu söyleyeyim, yani şey yarım kalmasın konumuz diye.
Evet.
Kedi beslemek sünnet midir diyebilir miyiz? Sünnettir anlayışı var.
Evet.
Bu doğru mudur? Sünnet midir? Yoksa caiz midir? Bir de sünnetle caizi böyle bir açıklayabilirsek.
Evet. Şöyle diyelim, Efendimizin kendisi bizzat beslemediği için fiili sünnettir diyemiyoruz. Yani bu konuda sahih bir rivayet olmadığı için fiili olarak bir sünnet icra ediyoruz anlamına gelmiyor. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bazı nakiller var. Ne anlamda nakiller var? Mesela Ebu Katade diye birisi var. Gelini Kebşe.
Evet.
Kendisine bir abdest suyu ikram ediyor, yanına getiriyor ve o sırada Ebu Katade bir kedi görüyor ve o abdest suyu için getirilen o suyu kediye doğru uzatıyor ondan içsin diye. Uzaktan onu seyreden gelini Kebşe şaşırıyor bu durumda. Bu şaşkınlığını Ebu Katade fark ediyor ve ona Efendimiz'den bir hadis rivayet ediyor, aktarıyor. Kebşe'nin şaşkınlığı şundan, yani kedi ondan su içtiği zaman o kaptan sen de abdest alacaksın biraz sonra, o necis olmuş olmuyor mu diye böyle öteden beri bildiği bir bilgi var.
Evet.
Ama Efendimiz'den şu hadisi naklediyor bu Ebu Katade. Kütüb-ü Sitte'de de geçer bu hadis. İnneha leyset bi necesin inneha minet tavafin ve tavafat.
Evet.
O necis değildir. O sizin etrafınızda sürekli dolanan bir hayvancağızdır. Dolayısıyla bir nevi umum belva, bir artık insanların sürekli hemhal olduğu, kaçmasının mümkün olmadığı bir durum olduğu için evinizde bir kedi varsa, kedi kabınızdan içtiyse artığı tahirdir, temizdir anlamında bizim Hanefi fukahası da buradan bu hükmü çıkarıyor. Yani kedinin artığı tahirdir, temizdir. Ancak Hanefi fukahasından mesela İmam-ı Azam'la İmam Muhammed başka bir temiz su varken onu kullanmamak daha iyidir. Mekruh, kerahat vardır orada. Ama başka su yoksa tabii kullanılabilir diyor. İmam Ebu Yusuf başka su olsa da kullanılabilir şeklinde bir içtihadı var. Dolayısıyla o dönemde de biliyoruz ki, bu hadisten anlıyoruz ki sahabenin evinde kedi vardı. Çünkü minet tavafin ifadesi geçiyorsa sürekli sizin etrafınızda dolanıyor. Demek ki Efendimiz onları görüyor ve bundan nehyetmiyor. Dolayısıyla bu asgari olarak cevaz hükmünü verir. Başka hadiste yine Kütüb-ü Sitte'de geçiyor. İnneha min meta'il beyt. Evin metaındandır ifadesi de başka hadiste görüyoruz. Dolayısıyla asgari olarak bu caizdir. Bir problem yok diyebiliriz. Efendimiz görmüştür ve bunlara bunu yapmayın demediğine göre bir onay mahiyetinde asgari olarak caizdir diyebiliriz. Ama Efendimizin özellikle fiili sünnetidir diye demek bu noktada güçtür. Sahih rivayet bulamadığımız için.
Ben şey olarak tam hatırlamıyorum ama hocam Muvatta'da sanki o rivayeti yani tazif ediyordu. Yani muhaddisler. Tabi delil olarak fukahanın delil olarak aldığı getirdiği var. Yalnız şu var hocam, yani Hazreti Peygamber'in evin içerisinde çok dolaşıyor demesi, yani gelip giren olması demek hususi alıp da besleyin demek midir? Yani zaten mesele burada. Mesela hayvandan kaçarı yok. Geliyor giriyor. Hatta Hazreti Peygamber'in evine yani bir köpek geliyor. Bir enik dedikleri bir köpek var. Çünkü evlerin kapıları bir kısmı perdeli.
Evet.
Kapı yok, her yerde de yok. Rahat girebiliyor. Mesela biz hadislerde koyunun geldiğini girdiğini de görüyoruz. Yani bu hususu alıp bir beslemekten ziyade bir kaçış yok. O zaman sesinizi de çıkarmıyor. Kaldı ki yani bir fareyi tutmuş olsa, gelse kaptan o ağzında leş varken fare leşi, kaptan bir su içse o suyu zaten kullanamayacağımıza zaten bir ittifak var. Ama mesele burada anladığım kadarıyla zaten sizin de dediğiniz gibi sünnettirden ziyade caizdir. Herhangi bir sakınca yoktur. Ama başkalarına bir zarar veriyorsa hocam. Mesela şöyle durumlar, yani bunlar bize gelen ve gördüğümüz şeyler genel olarak konuşulan. Mesela evet kedisini besliyor ama kapıda dışarıda besliyor. Binada ciddi bir koku oluşması veya bir takım hastalıkları yayması veya bazı insanlara dokunması durumunda evet ben besliyorum ama dışarıya da bir zarar verebiliyorum. Bunu zarar vermeden kendi içimde, kendi evimde izole edip beslesem belki caizdir, bir problem de yok. Hatta her yaş ciğer sahibi için sevap vardır. Su da içirse, bakımını da yapsa bu tamam, ama başkalarına zarar veriyorsa bu durumda ne yapılması gerekecek?
Evet. Şimdi burada taarruz meselesi oluştuğu zaman Fıkıh usulünde taarruz dediğimiz olay bir tarafta diyelim caiz olan, mubah olan ama hususi farzdır ya da vaciptir ya da en azından fiili sünnettir şeklinde bir kaydı bulunmadan caizdir denilen bir şey var. Diğer taraftan hükmü katiyetle haram olan bir hüküm var. Dolayısıyla haram olan bir şey ile güzel olan, müstehap olan diyebileceğimiz diyelim en fazla çakıştığı zaman öncelikle haramdan kaçınmanız gerekir. Usul bunu söyler. Dolayısıyla başkasına eziyet vermek, işte kokusuyla ya da başka az önce bahsettiğiniz durumlarla eziyet vermek caiz değildir. Haram olan bir şey. Ama kedi beslemek hani en fazla müstehaptır diyebileceğimiz belki bir durum olabilir. Haramla bu taarruz ettiği zaman haram olandan öncelikle kaçınmak gerekir. Haram olandan tabii komşuluk hakkı var, rahatsız oluyor insanlar.
Komşu hakkı da var yani bunların yanında.
O zaman ne yapmanız gerekir? Kendi evinizde onu dışarıya salmayacak şekilde tabii özel kutularla taşıyorlar.
Veya kutuları oluyor belli şeylerde taşıyabildikleri.
O zaman orada besleyeceksiniz. Bir başka birinin de hakkına riayet edeceksiniz. Komşunun hakkına riayet etmek vaciptir.
Evet.
Dolayısıyla ikisini bir arada götürebiliyorsanız hem onun hakkına riayet ederek hem de böyle bir besleme isteğiniz var, kedi besleme besleyebilirsiniz kendi evinizde hususiyetle. O zaman ikisini birlikte cem etme imkanınız olmuş olur. Ama ikisini birlikte cem edemiyorsanız illa biri tercih edilecekse o zaman önce haramdan kaçınmak gerekiyor. Yani bu sıralamaya dikkat etmek lazım.
Şöyle bir şey hocam, şimdi konuşurken aklıma geldi. Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam, yani düşünüyorum böyle hatırladım. Hiç evinde beslediği herhangi bir hayvan var mı? Yani kapının önünde beslemek veya ahırı olabiliyor vesaire veya kapıya bağlanabiliyor, durabiliyor. Hayvanına göre değişiyor bu tabii. Böyle bir durum var ancak hususiyetle Hazreti Peygamber'in evinde, odasında beslediği böyle bir hayvan var mı?
Öyle bir rivayet bulamıyoruz, yok, göremiyoruz yani. Tabi devesi var, savaşlarda, yolculuklarda kullandığı at var.
Birçok atı vesaire var ama dışarıda.
Dışarıda evin içerisinde hususiyetle alıp besleyebileceği tabi bir kedi olabilir en fazla yakın. Onunla ilgili de yine sahih bir rivayet bulamıyoruz.
Şunu bir de hocam şey yapmak istiyorum. Ya bunlar çok sorulduğu için hocam hakkınızı helal şey yapıyorum. Ebu Hureyre ile ilgili radıyallahu anh Efendimizin ona yani kedicik babası demesinden dolayı yani genelde delil olarak gelen bu. Ebu Hureyre radıyallahu anh gerçekten yani şimdi düşündüğümüz zaman hani bugün zamanımızın insanların anlayışına binaen söylüyorum. Hani sanki öyle bir şey çiziliyor ki bir çizgi. Ebu Hureyre radıyallahu anh sabah akşam kediyle oturmuş kalkmış, hep o yanında, her yere onunla gitmiş. Yani valilik yapmış birisi, Hazreti Peygamber'den birçok hadis rivayet etmiş, ilimle meşgul olmuş, cihadı var vesaire birçok şey var. Ama benim hatırladığım Tirmizi'de bir rivayet olarak geliyor. Yani onu da dışarıda görüyor. Yavru kedileri alıp böyle hani mesela cübbesini kestiğini söylüyorlar. Böyle bir rivayet bilmiyorum, ben görmedim ama işte cübbesinin üzerine içine koyup oynadığı birazcık, sonra dışarıda seviyor. Yani evin içinde de değil. Seviyor, sonra gidiyor. Geldiği zaman gene biraz oynuyor anladım oradaki. Ötesi, gerisi yok yani. Tirmizi'deki geçen en azından rivayet için diyorum. Ya buradan sanki Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın cihadı, Efendim yöneticiliği, ilme verdiği önem, bütün bunların hepsi bir kenara bırakılmış. Ebu Hureyre'den gelen hatta aynı kişiler birçok hadisi belki reddediyor.
Evet.
Ama kedi özeline geldiği zaman da hani öyle bir şey hissettikleri için Ebu Hureyre radıyallahu anh üzerinden böyle ciddi bir şey var. Hani kediler üzerine hususiyetle.
Evet. İşte bu mesele biraz da İslam'ı olduğu gibi, hangi meselede olursa olsun olduğu gibi kabul etme öncelikli olarak bu perspektiften bakmamaktan kaynaklanıyor. İslam senin keyfine uyusun uyumasın. Senin önceliklerin var. Tabiatı itibariyle belki bir takım önceliklerin olabilir. Onlara birinci öncelik olarak baksın bakmasın fark etmez. İslam neye öncelik veriyorsa başlangıçta zihnimizi, ruhumuzu öyle kurgulamak, ona göre hareketlerimizi, sözlerimizi yönlendirmemiz lazım. İşte bazı insanlar tabiat itibariyle bu Allah'ın fıtratıdır. Tabiat itibariyle hoşlanır. Yani bir hayvanla oynamaktan hoşlanır, keyif alır. Bir takımları da tiksinir. Yani işte kedi üzerine değdiği zaman tiksinir.
Evet.
Siz buna bir şey diyemez.
Korkabiliyor da.
Korkar, çekinir. Çok tanıdığımız var öyle. Kedi gördüğü zaman 10 metre, 20 metre.
Küçük bir böceği bile görse korkabilen oluyor.
Tabii. Buna müdahale edemezsin, buna bir şey diyemezsin. Bu fıtratla alakalı bir şey. Dolayısıyla sizin fıtratınızda o vardır, diğerinin fıtratında o vardır. Önemli olan fıtratları tahlil etmek ve saygı duymak. Sen onu seviyor olabilirsin. Sen onu seviyorsun diye İslam da onu birinci öncelik olarak merkeze alma zorunluluğu yok. Eğer öyle bekliyorsan o zaman kendi zevkine ve tabiatına uygun olarak bir İslam tasarlıyorsun demektir. Diğeri de aynı şekilde öyle yapacak. Bu sefer ortada binlerce İslam iştikak edecek.
Evet, işi çıkacak.
Dolayısıyla Ebu Hureyre radıyallahu anh meselesi de böyledir. Elbette ki kediyle çok fazla hemhal olan, seven ki sevmesine bir problem yok asla dedik. Tabiat meselesi ilgilenir. Bu noktada hani kendine yakın bulduğu için onu merkeze alıyor. Sanki başka bir şey yokmuş gibi Ebu Hureyre'nin hayatında. Bu da doğru değil. Elbette onu referans alabiliriz. Kedileri seviyordu. Ve sizin hayatınızda bir referans teşkil edebilir. Ancak Ebu Hureyre radıyallahu anh zaten Medine döneminde Efendimizle mülaki olmuş. 4-5 yıl gibi, yani çok fazla bir zaman değil, 4-5 yıl gibi bir zaman Efendimizle beraber bulunabilmiş son dönemlerine doğru. Ve bu süre içerisinde sürekli Efendimiz nerede bir konuşma yapıyor, nerede bir söz sarf ediyor, hemen gidiyor ondan o sözleri almaya çalışıyor. Bundan dolayı zaten en fazla hadis rivayet edenler içerisinde birinci sırada yer almış. Dolayısıyla Ebu Hureyre radıyallahu anh bununla meşgul oluyor. Diğer taraftan bahsettiğiniz zaman zaman yöneticilik vazifesi, görevlendirme vazifesi bunlar da olmuş. Ama beri taraftan hani bir insanı 2-3 sefer de olsa bir şeyle meşgul olurken görseniz ona mesela ne dersiniz? O alanla ilgileniyor dersiniz. Bu da böyle.
İşte bir lakap olması biraz Allah Resulü'nün o lakabı takmasının, hani Hazreti Ali Efendimiz'e belki bir kere gördü Efendimiz Ebu Turab demesi gibi ki onun hoşuna da giden bir isim, lakap olarak seviyor.
Tabii. Evet. Evet.
Yani bundan kalma belki bir şey de olabilir.
Bu da yani birkaç sefer gördü Efendimiz onunla iştikak ettiğini. Hatta bir sefer bile görmesi Yeter yani.
Yeterli.
Efendimiz bu tür şeylerde böyle nitelemeler yapıyordu yani. Dolayısıyla bu sürekli onlarla hemhal olduğu, diğer işlerini bıraktığı anlamına gelmez. Az önce söylediğiniz bağlamda İslam bir bütündür. Onun güzelliği ayrıdır. Onu yeri vakti geldiğinde yaparsın. Diğerinin sorumluluğu ayrıdır. Onları da ayrı yaparsın yani.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Rica ederim.
Allah razı olsun diyoruz. İnşallah başka bir yayınımızda görüşmek üzere diliyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Selamun Aleyküm.